Acısız nar ekşili. Bak buraya, takip et beni. Acısız. Nar ekşisine bak. Bak buraya. Yeter mi? Limon sıkabilir miyim acaba? Al şunu. Kağıdı kır alttan bırakma, üstüne başına dökülmesin lütfen. Al şunu. Al şunu önüne bak. Onu getir poşete, çabuk ol, çık oradan. Çakıl oradan çık. Aha tamam. Gel. Gel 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 şöyle biraz daha gel. Abla biraz yaklaşır mısınız lütfen? Aha.
O zaman niye otuz lira hesapladın abla? Dürüm üç buçuk lira.
Tut şunu önünden.
yirmi bir lira yapıyorum değil mi? Fazla verdim. otuz lira fazla.
Al şunu bak buraya.
bir lira vereyim size.
Come please. Come in please. Come please.
Ayranla hesapladınız zaten.
Beyefendi ortada duruyorsunuz. Bakın ortada duruyorsunuz. Kenara geçer misiniz?
Alıyorum.
İlerleyin kardeşim. Bak dükkanın önünü kapatıyorsunuz. Gel şöyle ilerleyin biraz. İlerleyin biraz ha.
Abla alır mısın?
Al şunu kardeşim.
Murat acısız şalgam koymadın değil mi?
Al şunu. Al bunu. Yemeyin yeşilliği yeme. Şimdi köfte getireceğim ben sana. Gel buraya kardeşim. Al şunu genç adam. Al şunu babacığım. Çocuk al şunu. Arkadaşlarla dağıt orada. Çabuk ol hadi.